Bir dakika, yavaş at, yavaş. Azar azar at, azar azar.
Gel. Bak şimdi buraya gel. Buraya gelsin.
Küçük at, küçük.
Buraya gelsin.
Küçük. Bak.
Şimdi ah, gelsin buraya. <laughs> İşte. Bak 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 bak.
Küçük küçük at, atma fazla. Bekle onlar yesin ondan sonra.
Bak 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 bak.
Tamam, fazla atma, bırak.
Bunları yemedi.
Fazla olunca havuzu kirletir.
He. Tamam çıksın yeter.
Ne çıksın?
Çıksın diyor orada.
E daha şeyin tahtanın üzerinde duruyor zaten, bir şey olmaz.
Hmm.
Tahta artık onlar kurtardı.
Belki hasta olacak.
Hava çok sıcak, bir şey olmaz.
Bak bir tane çıkacak.
Bir kalın tahta getir, onu koyalım. Bak bu tahta onları tutmuyor. Hepsi çıkamıyor üzerine.
He.
Kalın bir tahta getir. Onu çıkar, ikisini de çıkart. Biz çakalım onu. O birbirinden ayrılıyor ya.
Bir tane şu var ya.
Tamam, onu, onu at bak.
Aman.
Çıkar onu.